Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HELLO NEİGHBOR act 2'ye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki ben geçememiştim bu bölümü. Şimdi ezberledim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitireceğim. Bu video 15 dakika falan sürecek. Hızlı bir şekilde açalım şunu. Speedrun yapmaya çalışacağım. Kendi rekorumu kırmaya çalışacağım. Şahsi rekorum tabi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Hemen vanayı almakla başlayalım. Biliyorsunuz ki ben alamamıştım. Ben bir tane vanayı açınca oluyor diye sanıyordum ama öyle değilmiş. Hızlı bir şekilde yapacağım şimdi. Şöyle. Şunu hadi ya. Onu açtım ama şeyi alacaktım. Anahtarı alacaktım. Hızlı bir şekilde başlayalım yine. Ya gel. Gel bir. Gel buraya gel. Gel. Allah çok yakın. Ya. Neighbor bak. Bir dakika anlaşabiliriz. Ses kısmı mı bu oyunda ya? Oğlum ses çok fazla. Benim sesimi az duyuyorsunuz çünkü mikrofonumun kalitesi dediğim gibi yani iyi bir mikrofon da pek çalışmıyor şu an. Bozuk. Şu an sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum mesela. Şu an duyuyor olmalısınız. Ya dayı bir sal beni. Görmedim abi. Ya dayı çık evden abi, çık çık. Rekoru kırmam imkansız gibi gözüküyor. Dayı evden çık. Evet bunu yapabilir miyim? Gel dayı gel. Ama domata atma. Domata. Ölmüyor, hayır ya. Baka girmiş. Al. Yakala şimdi. Tamam şimdi yakalamasının bir sakıncası yok. Hızlı bir şekilde açalım şunu.
Hemen vanayı alacağım şimdi. Arkadaşlar. Açıl. Vanayı verin. Gel bakayım. Hızlı bir şekilde açıl. Şey yapacağız hemen. Sürekli önce buraya geliyorum. Şunu bir alalım. Şuna gerek olmayacak ama. Kutu ver bana. Kutu. Dayı kutun yok mu senin? Hop. Hop. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz yukarı. Lan. Dayı mı geliyor? İki tane yeterli de ben 3 tane aldım. Çevir. Tamam. Düşme dur. Düşme. İkinci bölüm çok kolay arkadaşlar aslında öyleymiş. Hızlı bitiyor kendisi. Hello Neighbor dayı bizi kovalamazsa Wilson. Doğru lan bura kilitliydi dur. Wilson bizi yakalamazsa hızlı sürüyor. Şöyle açalım şurayı da. Şuraya ineceğiz hızlı bir şekilde. Burada bir şey var mı? Yok. Zaten işime yaramayacak da açtım biz. Köpek balığı şuraya git.
Yes, what is it?
Şimdi hızlı bir şekilde lan tırman. Aşağıda büyük ihtimal. Geliyor. Bizden önce bir tırmandı yapma. Ne? Oo buradaymış. Kas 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 kas.
Bir dakika, bir şey denemek istiyorum. Gel amca. O gerçek mi? Bir dakika. Buradayken Wilson bizi yakalarsa bir rüya görüyormuşuz. Wilson neredesin? Camını kırayım mı? Aşağı gel hadi. Dur. Wilson. Aşağı gel. Neredesin? Wilson. Camını kırıyorum, gel hadi. Ya bize ne ondan, Allah Allah. Hop. Hızlı bir şekilde çık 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 çık. Allah. Gel gel gel. Dur. Çık. Gel. Yakalasana beni. Bakayım. Yok. Hiçbir şey olmadı. Neyse. Biz bunları karıştırmayalım. Hızlı bir şekilde. Evet, bizi çok öldürürse böyle 5-6 tane arda arda. Rüya görüyoruz ama mezarda ölünce mezarla ilgili bir rüya görüyorsun diyorlardı. Görmedim. Gördü bizi şu an. Hızlı bir şekilde. Çünkü kamera sesi geldi. Ne olur ne olmaz üstü de açıyorum sürekli. Belki kaçmamız gerekir falan. Dur biz önce suyu doldurarak. Olmuyor kız. Suyu doldurmayı unuttum.
Yes, what is it? My name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Keşke suyu doldursaydık.
I wonder where you come in from.
Önce suyu doldurup sonra köpek balığını koysaydık.
Well, I am rather busy. I sent a move right along and
Su gelmiyor.
It was great. Don't you think? I haven't gotten around to giving us a chance for that one in 4 months.
Oğlum bir dakika.
But if you're clear, and you know already.
Ben neyi yanlış yaptım ya?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Lan dur. Şunu yapmamız gerekiyor herhalde illa. Şu yüzünden büyük ihtimal. Evet. Şimdi olması lazım. Evet. Tamam.
Burada ne arıyorsun sen? Atla. Allah. Allah. Atlamış zaten adam önümde. Neyse speedrun yapamadık arkadaşlar. Ama kısa sürdü dediğim gibi şimdi bitecek oyun. Hatta siz direkt bitti sayın. Aldım şunu. Gene gördü beni Wilson. Hayır. Ya oğlum. Of. Ya Wilson. Benim gideceğim yere niye gidiyor? Wilson. Wilson. Lan bug'a girdim. Ya. Of, yakala beni. Yakala beni ya, bu ne ya? Ayıptır ya. Neyse sabah oldu en azından arkadaşlar. Allah, hızlı bir şekilde çık hadi. Şöyle gidiyoruz. Hop. Hop. Burada bir işimiz kalmadı. Hemen şuraya. İlerle. İlerlesene oğlum. Ben buradan oraya nasıl atlayayım? Oo, oluyormuş lan, boşu boşuna. Yaptım ama bir şey olmaz. Hızlı bir şekilde. Kaçtık arkadaşlar. Şimdi bunu da şey yapıp şunu da bir alalım. Görüşürüz Wilson. Oo, kaçtı. Evime kaçtı. Güzel evim, güzel evim. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz Wilson'ın gerçek hikayesini sizlere anlatabilirim. Çok üzücü bir hikayesi var.
Alfalar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Tüm alfalar var bende. Yani seviyorum bu oyunu. Şu an Act 3'teyiz ama oynamayacağım maalesef arkadaşlar. Eğer isterseniz Act 3'ü de oynayabilirim ilerleyen zamanlarda. Bu muzlar mobille yeniyor. Neyse. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben de TV izleyeyim. Gör lan gel. Değiştir kanalı. Buraya karıncalanma izliyoruz. Yemek yiyek. Buradan not falan geliyor. Diyor ki eski evinize gideceksiniz artık. Yani bizim ilk birinci oyundaki eve. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay. Görüşürüz.